Kesinlikle jilet yani, sinek kaydı istiyorsanız jilet yani. Pürüzsüz, yumuşacık. Tabi jiletten sonra da losyon sürmeyi unutmayın abicim, yanar. Öyle böyle değil, yanar yani. Kaşı kaşı bir hal olursunuz.
Şimdi bu soruya cevap vereceğim ama veremiyorum. Çünkü e, kullanmıyorum yani sonuç itibariyle. Ama şahsen kullanan kişiler tıraş makinesinin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Öyle bir duyum aldım yani. Teşekkürler.
Ben buna şöyle bir örnek vereceğim. İlk sakallarımı jilette vurduğum zaman pişman olmuştum. Ama beş günde bir tıraş oluyordum. Düşün bir de liseye gidiyorum. Düşün lise lise. Lise amına koyayım. Herkesin suratında tüy yok lan. Benimkinde sakal çıkıyordu bir. Jilet pişmanlıktır. En iyisi tıraş makinesi. <laughs>
Yıllarca toptan üstü Benkiser Veet ürünleri satmama rağmen... Ne demek istedim ben şimdi? Oldu mu şimdi bu? Bu şekilde video çekersen insanlar seni yanlış anlar. Geri zeka. İlk gençliğimde babamdan kalma Elekli Brown vardı. Daha sonra Philips Reflex Action ve Cool Skin ve bir de ıslak kuru olmak üzere üç ayrı makine aldım. Jilet çeşitlerinin hepsi var zaten. İşimiz bu yani. Ama berberin koluma dayayarak tıraşı efsane.
Jilet mi tıraş makinesi mi demişsiniz headline'da. Askere gidene kadar tıraş makinesi, askerden sonra jilet. Zira askere gitmeden önce de jilet kullanırsanız askerde iki güne bir tıraş olmak zorunda kalırsınız.
Neden bilmiyorum ama bugün biraz pislik yapasım var. Yani şimdi bu nerenin alınacağına bağlı. <laughs> Jilet tercihimiz. <laughs> Acıyı severiz.
Tabii ki de hiçbiri. Ben başkan olsam var ya, sakal kesmeyi yasaklattırırım. Sakalını keseni idam ederim.
Kullandığımız bölgeye göre değişir tabii ki de. Epilasyon gerektiren bölgeler de var mesela. Kadınlar tabii bunu biraz daha farklı yapıyor. Epilatör kullanıyorlar. Sonra bacakları neden iğneli iğneli gözüküyor, onu da anlamaya çalışıyoruz. Sonucu epilatör.
Bilmem, erkek değilim ki.